Merhaba Leyha kanalıma hoş geldiniz. Bugün SF9'ın Love Race adlı şarkısını izleyeceğiz. Abi bir saatte 3K like mı? Ha. Lütfen. Bu adamlar çok iyi ya. Çok daha iyisini hak ediyorlar. Niye böyle bir durum oldu hiç emin değilim. Neyse geçelim izleyelim. Umarım her şey ve onlar da iyi olur diye söyleyerekten daha fazla istiyorsanız videolar kendim hakkında yoruma yazarsanız sevinirim. Ey, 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 ey. Oh, hi.
Pull with your baby, mad type, probably dynamite. Everybody say love, yeah. You tickle me no way.
Yeah. Wait. Oh, iyiydi.
I don't wanna let no more. I don't wanna let no more. No gosh, go and stop and take my time. Zero to 100 gosh.
Pekala. Oh, oh, oh. Ne oluyor?
I'm ready to move.
Wow.
너를 향해 vroom vroom 가고 있어 vroom vroom girl.
Oh, wow. Oh.
널 찾아 헤매 running in town.
Pekala. Wow, arabaya bak.
지금 가고 있어 now. 준비됐어 wait for me. 데려갈게 너가 원하는 어디든 come with me. 너도 알다시피 내 마음은 not casual.
Ne?
So I'm gonna catch you. 가는 길이 때로 내게 믿어.
Wait, iyiydi.
누가 봐도 내가 너의 top.
Hey.
내가 winner. Pop out, pop out, we game, replay, go. 달려가 널 향한 love engine run it up. 오늘 난 turn it up.
Peki.
기어를 올려봐 끝까지 다. 거기서는 wait for me. I'm ready to move. 널 향한 내 love race, yeah.
Oh.
I gotta make you feel my love.
Burası iyiymiş.
I'm ready to move.
Tam diyeceğim çok fazla bütçe ayrılmamış diye böyle klip açısından. Şu sahneyi görmek hoşuma gitti.
Love race, yeah. I gotta make you feel my love.
Tüm moralim bozulmuştu.
I'm ready to move. 결국엔 I get you now.
Ölmesi için.
Wait for me now. Turn it up, babe. 절대로 밟지 않아 brakes now. 스피드를 맘껏 올려 brakes no way.
Okey.
I'm ready to move. 날아올라 running my love race, love race, yeah.
Öndeki normal deri ceketli olması biraz uyumsuz geldi gözüme bu arada.
날아올라 running my love race, love race, yeah.
Yeah. Şarkı fena değil. Aa, klip de fena değil. Ama o civarda şu an öyle hissediyorum sadece.
마지막 달려 to the finish line. We go faster, much harder. We go all in this moment. Go. Pedal to the 계속 going 목적지엔 이미 내 몸보다 앞서가 있어 내 맘이 you know.
Diyelim.
이 순간 I'm thinking about you 조금만 더 wait yeah I'm on my ready to move 널 가는 the race yeah I gotta make you feel my love ready to move Get you now wait for me now turn it up babe 절대로 밟지 않아 brakes now 스피드 마음껏 올려 brakes no way I'm ready to move 날아올라 running my love race love race yeah I'm the final winner come on now Love race I'm the final winner Love race love race yeah.
Ne oluyor? Ne oluyor? Güzel notaydı ha. No. Allah Allah. Oh. Wow. İlginç. İlginç. Tatlı ve hoştu diyelim. Hmm. Ya iyiydi. Ben de çok böyle büyük şeyler çağrıştırmadı ama normal bir keyif aldım diyebilirim. Visual'lar, saç stilleri falan iyiydi ama daha iyi olabilirdi bence. Görünce şaşırdım, tek Taeyang oldu sanırım. İsmini değiştirmiş sanırım o. Başına bir şey kalmıştı ama hatırlamıyorum. Sarı falan gördük onu. Böyle şeylerde biraz daha yoğunluk olarak değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Başlarda biraz böyle aynı yerlere sürekli motorların, arabaların gelmesi, o açılarla fotoğraf videolar oluşması biraz basit hissettirdi. Ama ikinci partta falan böyle güzel böyle şaşalı bir yerde, renkli bir yerde bunu devam ettirmemiz bu süreçte bu konuyu, yani bu düşüncemi biraz değiştirdi. Ardından da notalar güzeldi, şarkılar, notalar güzeldi, kıyafetler 10 üzeri 7 idi diyebilirim. Deri cekettir falan araçla ilgili olması normal de. Yani o renkli ceketler arasında normal düz simsiyah bir ceket görmek gözüme çarptı açıkçası. Onun haricinde şarkı iyiydi. Notalar da iyiydi ama böyle bazen hani şarkının notaları falan iyi olsa, ses tonu da iyi olsa böyle bilmiyorum hoşuna böyle çok gitmez ya, normal kalır. Ben de ilk izleyişte öyle çağrı hissettirir. Neyse videonun sonu diyelim. Daha fazla istiyorsanız yorumlar yazarsanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.